Merhaba sevgili takipçilerim. Ben Profesör Doktor Kutay Biberoglu. Bugün sizinle çok önemli bir konuda bilgi alışverişinde bulunmak istiyorum. Bu da H P V enfeksiyonu, en sık görülen cinsel geçişli hastalık. H P V'nin açılımı human, yani insan papilloma virüsü. Bu H P V virüsü deri ve mukozalarda epitelyal tümör oluşturabilen bir virüs. iki yüzden fazla sayıda farklı tipleri mevcut. Kan yoluyla bulaşmıyor, cilt temasıyla lokal olarak bulaşıyor. Çok erken yaşta cinsel ilişkiye başlayan, çok eşli, yani birden fazla cinsel partneri olan veya inatçı ve kalıcı H P V enfeksiyonu olan bireyler özellikle kansere kadar gidebilen hastalık riski taşıyorlar. Yerleştiği anatomik bölgeye göre yakınmalara ve klinik bulgulara yol açar. H P V enfeksiyonu, enfekte kişilerle cinsel ilişkide bulunan bireylerin yaklaşık üçte ikisinde H P V ile bağlantılı siğiller oluşur. Virüs alındıktan sonra lezyonların ortaya çıkması hemen oluşmaz. Bir kuluçka dönemi sonrası, ki bu süre üç hafta ile sekiz ay arasında değişir, e, lezyonlar ortaya çıkar. Tipik olarak siğil benzeri lezyonlar anüs yani makat çevresinde, vajinada, vulvada, bunun gibi kadın dış cinsel organ bölgesinin ıslak yüzeylerinde yerleşebileceği gibi erkekte penis derisi gibi kuru yüzeyleri de tutabilir. Lezyonlar düzgün yüzeyli olabileceği gibi karnabaharı anımsatan, tipik olarak karnabahar görünümlüdür gerçekten, siğil görünümünde de olabilir. Hassas ve ağrılı değildirler. Kaşıntı veya tahrişe bağlı kanama yapabilir. Anal kanser yani makattaki kanser, rektal kanama ve kitle ile kendisini gösterir. Bazen hemoroidlerle karıştırılabilir. Kadında serviksi yani rahim ağzını örten deride kansere dönüşebilen lezyonlara, erkeklerde ise anüs bölgesinde cilt kanserine yol açabilir. Serviks yani rahim ağzı kanserlerinin yüzde doksan beş, Anüs yani makat cilt kanserlerinin yüzde doksanının nedeni H P V virüs enfeksiyonudur. Yani sayın dinleyicilerim, çok çok önemli bu H P V enfeksiyonu ve çok yaygın. Homoseksüel erkeklerde gelişen anal kanserlerin yarısında bu bölgede önceden H P V'ye bağlı siğil mevcuttur. Ayrıca erkek ya da kadında ağız içinde, gırtlakta, akciğerler dahil solunum yollarında siğiller ve papillomalar gelişebilir. Bazen milimetrik, hafifçe yüzeyden kalkık, sadece parmakla hissedilebilecek ya da ancak yüzde üç buçukluk sulandırılmış asetik asit sürüldüğünde beyaz lezyon olarak görülebilecek lezyonlar şeklinde görülür. Kadınları daha çok tutar erkeklere göre. Erkekler daha çok kendileri enfekte olmayan ama taşıyıcı bireylerdir. Yani virüsü kadınlara taşırlar. Kadınların cinsel yaşantı tarzı ile bağlantılı olarak yüzde yirmi iki ila otuz beşinde, erkeklerin ise yüzde iki ila otuz beşinde, e, vücutlarında H P V mevcuttur. Genital H P V enfeksiyonları genç ve cinsel aktif kadınlarda görülür. Kadın yaşı ilerledikçe enfeksiyon sıklığı azalır. Bu azalmanın nedeni otuzdan sonraki yaşlarda tek eşliliğin artması ve veya yaşla birlikte H P V virüsüne karşı bağışıklığın artması olabilir. Genital siğil bulunduranların yüzde yirmisinde diğer cinsel geçişli hastalıklar da görülebilir. Klinik değerlendirme sırasında gerekirse klamidya, gonore yani bel soğukluğu, sifilis yani frengi, hepatit B ve C, herpes yani uçuk virüsü ve H I V yani AIDS araştırması da yapılmalıdır. H P V enfeksiyonu tek başına değil, bazı diğer risk faktörleriyle birlikte kansere dönüşüme eğilim hazırlar. Örneğin tütün kullanımı yani sigara içilmesi, ultraviyole radyasyon yani doğrudan yoğun güneş ışınına maruz kalmak, Gebelik, folik asit eksikliği ve özellikle hücresel bağışıklık sisteminin baskılanması bu ilaçlarla olabilir veya yaşam tarzı düzensiz olan insanlardaki e, bağışıklık sistem düşmesi olabilir. Bunlar ek faktörler arasındadır. Doğum kontrol haplarını kesintisiz en az beş yıl kullananlarda diğer risk faktörleri de mevcutsa, yani çok eşlilik, e, kondom ile korunmadan cinsel ilişkide bulunmak, e, çok erken yaşta cinsel ilişkiye başlamış bulunmak, yaşam tarzının düzensiz olması gibi diğer risk faktörleri de varsa e, enfeksiyon riski hafifçe yükselir ama doğum kontrol hapı kesilince riskin kaybolduğunu görüyoruz. Genital H P V enfeksiyonu olan bir gebe kadın vajinal doğumla enfeksiyonu bebeğine taşıyabilir. Sezeryen ile doğum bebeğin enfeksiyon olasılığını tamamen ortadan kaldırmaz. Çünkü amniyotik sıvıda H P V virüsü bulunabilir. Yine de, yine de vajinal doğum e, H P V'nin vertikal yolla bebeğe geçme riskini daha çok artıracaktır. H P V virüs parçacıkları enfekte hücreler döküldükçe açığa çıkar. Ve organizma dışında döküldükleri yerlerde düşük ısıda aylarca yaşayabilirler. Örneğin ayak tabanında siğilleri olan insanların çıplak ayakla dolaştıkları yüzeyler enfeksiyon kaynağı oluşturabilir. Bunu sakın cinsel organlardaki H P V enfeksiyonuyla karıştırmayın. H P V tipleri bulundukları vücut bölgelerine özgündürler. Örneğin herhangi bir vücut derisinde gelişen, örneğin elde, parmakta, ayak altında, tabanında basit bir siğil H P V virüs tipi genital yüzeylerde lezyona yol açmaz. Aynı şekilde genital lezyon da diğer olağan deri siğilleri oluşturmaz. H P V'nin iki yüzün üzerinde tipi olduğunu söylemiştim. altı ve on bir tipleri düşük onkojenik etkilidirler ve genital siğillere yol açarken özellikle on altı ve on sekiz tipleri, ek olarak on iki farklı tipi daha var ama en önemlileri on altı ve on sekiz kanser açısından yüksek risk taşırlar.
Tip on üç ve otuz iki ise mesela ağız içi mukozal kanserlerde daha çok suçlanmaktadır. Nasıl tanı koyacağız? Lezyonlar muayenede zaten gözle görülebilir, parmakla hissedilebilir. Yani daha gözle görülemeyecek hafif lezyonlar parmakla hissedilebilir. Gerekirse alınacak biyopsinin patolojik incelemesi ile tanı kesinleştirilir. yüzde üç buçukluk asetik asit sürüldüğünde beş on dakika içinde beyaz görünen alanlar H P V lezyonları için ipucu oluştururlar. Her kadında periyodik olarak yapılması gereken pap smear taramasında rahim ağzı ve vajinadan örneklenen hücrelerde H P V'nin yaptığı tipik değişiklikler ve yine tarama testi olarak uygulanan H P V D N A testleri tanısaldır. Bundan biraz daha bahsedeceğim. Pap smear bir kanser tarama testi biliyorsunuz. Rahim ağzı kanser tarama testi. yirmi bir yaşına itibaren üç yılda bir tekrarlanmalı. otuz yaştan itibaren eğer daha önceki testler negatif ise beş yılda bire uzatılabilir. Son yirmi yılda pap smear testleri negatif çıkmışsa taramaya altmış beş yaşında son verilebilir. H P V D N A araştırmasının yirmi beş yaştan başlayarak eğer sonuç negatif ise en erken üç yıl, üç yılda bir tekrarlanması önerilmektedir. Bu pap smear'den farklı bir test. Burada direkt H P V'nin D N A'sına bakılarak H P V tiplemesi yapılıyor. O halde bu da yirmi beş yaşından başlayarak eğer test negatifse üç yılda bir testin tekrarı öneriliyor. H P V on altı veya on sekiz izole edilirse, bunlar kanserojen tiplerde hatırlıyorsanız, vajina ve serviks kolposkopi denilen ve dokuları büyüterek gösteren bir aletle incelenir. Biyopsi ve mikroskopik tanı da koyulması gerekebilir. Diğer on iki yüksek riskli H P V on altı on sekiz dışındaki bulunduğunda karar pap smear sonucuna göre kolposkopi yapıp yapılmayacağını yönetir. H P V enfeksiyonları nasıl yönetiriz? Cilt lezyonlarına lokal olarak uygulanan kimyasal solüsyonlar veya ilaçlar ya da ağızdan verilen ajanlar lezyonların yok edilmesinde kullanılır. Bazı durumlarda dondurularak uygulanan kriyo cerrahi veya elektrik akımı ya da lazer uygulaması ile elektrocerrahi, yakarak tedavi veya LEEP dediğimiz yöntem veya bisturi ile dokuların cerrahi olarak çıkarılması gerekebilir. Bunların tümü hastane yatışı gerektirmeyen ofis işlemleridir. Nasıl tedavi edilirse edilsin lezyonların tekrarlama olasılığı maalesef yüzde yirmi otuzdur.
Genital siğilleri olanların eşlerinin de, yani erkek partnerlerinin de, eğer siğil olan erkekse kadın partnerinin de muayenesi gerekir. Kadınlarda siğil varsa erkek partnerlerinin yüzde otuzunda, erkekte siğil varsa kadın partnerlerinin yüzde sekseninde H P V testi pozitiftir. İdeal yaklaşım nedir? Yönetimde ideal yaklaşım henüz virüsle karşılaşmadan, yani cinsel ilişkide bulunmadan on iki yaşından itibaren, son zamanlarda bu yaş dokuz olarak öneriliyor, dokuz yaşından itibaren kız ve erkek çocuklarının aşılanmasıdır. Gardasil dokuz denilen aşıda tip altı, on bir, on altı, on sekiz, otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki, elli sekiz gibi onkojenik virüslere ve siğil virüslerine karşı koruma geliştirilir. Aşı dokuz ve on dört yaşları arasında yapılırsa altı veya on iki ay ara ile iki doz yeterlidir. Yani ilk dozu yaptınız, ondan altı ay sonra veya on iki ay sonra ikinci dozu yapıp iki dozla aşılamayı tamamlıyoruz. İki doz arasında en az beş ay süre olması gerekir. İkinci aşı ilkinden itibaren beş aydan önce tekrarlanırsa ilk dozdan en erken beş ay veya ikinci dozdan en az on iki hafta sonra olmak üzere mutlaka üçüncü dozun eklenmesi şarttır. on dört yaşından sonra aşılama programı ise üç doz şeklindedir. İlkinden, yani bir aşı yapıldı, ilk aşı, bir veya iki ay sonra ikinci aşı, ilkinden altı ay sonra da üçüncü aşı ile program tamamlanmış olur. En geç aşılama yaşı ise kırk beş yaştır. Pek çok ülkede hem kız hem de erkek çocuklar için aşılama programları devlet tarafından ödenir. Ülkemiz bunlardan birisi değildir maalesef. Aşıların ciddi bir, e, yan etkisi gösterilememiştir. Aksi yöndeki iddialar bilimsel olarak kanıtsızdır. İyi haber nedir? İyi haber yüzde doksan kadında H P V virüsünün iki yıl içinde kendiliğinden vücuttan temizlenmesi mümkündür ve sıktır. Yeter ki tekrar tekrar H P V ile karşılaşılmasın. Tek eşlilik, kondom kullanımı, bağışıklık sisteminin düşmesini engellemek, sağlıklı yaşam tarzı ile bu nedenle hayati önem taşır. Cinsel organlardaki siğiller yüzde seksen olasılıkla kendiliğinden kaybolabilirler. Daha da az sıklıkla Daha az sıklıkla olduğu gibi kalabilirler ya da bazen hatta büyüyebilirler de. Siğillerin tedavisi olacak kanser riskini değiştirmiyor. Diğer vücut cilt bölgelerindeki siğillerin üçte ikisi iki yıl içinde kendiliğinden yok olurlar. Akıldan çıkarılmamalıdır ki sayın izleyicilerim, genital H P V bir cinsel geçişli hastalıktır. Enfeksiyonlardan korunmanın tek yolu deri teması ile geçen virüsle karşılaşmamaktır. Her ne kadar yüzde yüz korumasa da sadece vajinal değil, anal sekste veya oral seks sırasında da kondom kullanılmalıdır. Virüs siğil olmadan da erkeğin semen sıvısında, yani boşaldığı sıvıda bulunabilir. İdeal bir gebelikten korunma yöntemi olmayan kondom, biliyorsunuz günlük kullanımda kondom gebelikten yüzde seksen beş olasılıkla korur. Tam güvenilir olmayan yöntemler, tam güvenilir olan yöntemler, tam güvenilir olan, yani kondomdan daha güvenilir olan modern yöntemler, yani doğum kontrol hapı, rahim içi araç veya tüplerin bağlanması durumunda bile ek olarak salt cinsel enfeksiyonları önlemek amacıyla her ilişkide uygulanmalıdır. Yani reinfeksiyon, tekrar tekrar H P V ile enfekte olmanın önlenmesi gerekir. Bugünlük bu kadar. Çok önemli bir konuda sizle bir söyleşide bulunduk. Bu ve benzeri kadın sağlığı ile ilgili konulara w w w nokta d r kutay biberoglu nokta com web sitemde, aynı zamanda Instagram, Facebook, doktor sitesi gibi sosyal medya sayfalarımda ulaşabilir ve kendinizi eğitebilirsiniz. Başka bir konuyla başka bir gün tekrar buluşmak üzere ve bugünkü tartışmanın yararlı olduğu ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.